Kripto piyasasında insanlar farklı yollarla para kazanıyor. Ancak bu yolla size hiçbir şey yapmadan oturduğunuz yerden nasıl para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kanalda kripto piyasasında hangi fırsatlar var, ben hangi yolları izliyorum para kazanmak için, bunları sizle paylaşıyorum. Gerek airdroplar oluyor, gerek launchpad'ler oluyor, gerekse ön satışlar oluyor. Hatta biliyorsunuz arkadaşlar, NFT piyasasında bayağı bir para kazandık. İnsanlar NFT'leri bu kanaldan öğrendi ve yüksek gelirler elde etti. Hatta arkadaşlar NFT Warriors'da biz öyle büyük projelerle işbirlikleri yapıyorduk ki sizlere tam 100.000 doların üstünde değere sahip NFT dağıtmıştık. Şimdi arkadaşlar biliyoruz kripto piyasasında bir hype gelir, o biter, sonra başka bir hype gelir. Bu sıralar NFT'lerde fazla fırsatlar yok. Olunca zaten sizlerle paylaşıyorum. Bu aralar neylerle uğraşıyoruz? Bir vadeli işlemlerle uğraşıyoruz. Zaten takımımız var. Ondan size bahsetmiştim. İkinci olarak da ön satışlar ve airdroplar. Bu arada arkadaşlar VIP işlem kanalımızda da kazanmaya devam ediyoruz. Her gün 5-10 arası işlemleri sizle paylaşıyoruz. İşlemlerimiz çok basit arkadaşlar. Giriş noktası belli. İşte çıkış noktası belli. Stop loss yani zarar durdur noktaları belli. Burada arkadaşlar şu anda 300'den fazla kişi olduk. Hani insanlar burada para kazanıyor. İstiyorsanız arkadaşlar siz de girebiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlar bizim bir de analizlerimizi ve haberleri paylaştığımız Kripto Kampı kanalı var. Hani buradan da hem piyasayı takip edebiliyorsunuz hem bizim takımımızın analizlerini vesaire okuyabiliyorsunuz. Yani piyasadan haberiniz oluyor. Ve arkadaşlar bu VIP kanalımızda bizim stop olan işlem sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Size öyle diyeyim. Yani başarı oranımız vesaire gayet yüksek. Hani ben sizin kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar ücretsiz, para falan ödemiyorsunuz. Peki buraya nasıl katılıyorsunuz arkadaşlar? Bakın videonun aşağısında en başta benim sabitlediğim bir tane yorum var. Hani burada diyor ki alttaki link ile üyelik açın. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu linkten bir üyelik açıyorsunuz. Kasanızı Bitget'e taşıyorsunuz. Daha sonra aşağıda bana Telegram'dan yazın. Bu arada bu grup tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ben sizden hiçbir şekilde para istemem. Sizden para isteyenler dolandırıcıdır. Onlara para falan yollamayın. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi link aşağıda ve bana Telegram'dan yazın. Daha önceki videolarda sizlere Launchpad nedir? Nasıl katılabiliriz ön satışlara? Buradan nasıl alım yapabiliriz? Daha sonra nasıl bunları satabiliriz? Onlardan bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bazı Launchpad platformları vardı. İşte Seedify gibi, DAO Maker gibi. Ancak bizim dikkatimizi çekmeyen öteki Launchpad platformları ise borsalar. Borsaların da arkadaşlar kendi Launchpad platformları var. Yani ortaya çıkan tokenlerin ön satışını yapıyorlar ve ayrıca arkadaşlar airdrop da yapıyorlar. Bazı tokenler tamamen bedava oluyor. Sadece arkadaşlar siz o borsanın tokenini tuttuğunuzda işte katılım sağlıyorsunuz. Hani size bedavaya para geliyor. Ve arkadaşlar bu yöntemi ben gayet uzun zamandır deniyorum. Şimdi de sizle paylaşmak istedim. İlk başta arkadaşlar Binance'ten başlayalım. Mesela Binance.com'a girdim. Benim dashboard'umdayım şu anda. Burada kazan bölümü var. Kazana girdiğimde bakın şurada görüyorsunuz Launchpad isimli bir şey var. Hemen buraya tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar Binance'de iki çeşit bu launch olayı yapılıyor. Bir Launchpad, İkincisi ise Launch Pool.
Şimdi Launchpad'den başlamak gerekirse arkadaşlar şuraya yapalım, daha fazlasını görüntüleyeyim. Burada arkadaşlar bazı projeler var, bazı coinler var. Mesela Open Campus Edu isminde zaten bayağı bir hype yaptı. İşte buna katılım sağlayabiliyordunuz siz ya da Space ID, Hooked Protocol, Stepin vesaire. Bunların hepsi arkadaşlar yüksek getiriler sağladı. Peki bunlara katılmanın şartları neydi? Yani nasıl katılıyorduk? Şurada arkadaşlar yazıyor hepsi, bakın. Şuranın üstüne geldiğimde birinci hazırlık dönemi diyor. BNB bakiyesi hesaplanması. Yani arkadaşlar sizin cüzdanınızda BNB olması lazım. BNB tutuyor olmanız lazım. Daha sonra arkadaşlar katılım dönemi var. Burayı ara sıra kontrol etmeniz lazım. Bu katılım döneminde ise elinizde BNB olduğunu taahhüt ediyorsunuz. Yani benim cüzdanımda şu kadar BNB var arkadaş. Beni de say, ben de katılıyorum diyorsunuz. Daha sonra ödül hesaplanması diyor. Yani ne kadar BNB tutuyorsanız işte ona göre belli bir oranda token alıyorsunuz ve sonuçların duyurulması. Tokeniniz elinize geçiyor. Daha sonra burada launch oluyorsa büyük ihtimal zaten burada listeleniyordur ya da farklı borsalarda. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Elinize gelen tokeni satıyorsunuz. Yani arkadaşlar Launchpad olayı bayağı bir basit aslında. Hani insanlar bunu gözden kaçırıyor. Ya borsa deyince işte bir tek spot işlemler yoktur. Bir tek vadeli işlemler yoktur. Buraları birazcık kurcalayın arkadaşlar. Bakın ben size gösteriyorum. Bu kazanda Launchpad bölümüne geliyorsunuz. Hani burada çıkan projeler zaten bayağı bir iş yapmıştı. Şimdi Binance'de öteki bir şey var. Bu da Launch Pool isminde. Daha önce arkadaşlar Sui'de vardı. Mesela neydi? İşte 2 günlük bir launch pool açılmıştı. Yani bir havuz açılmıştı. 2 gün boyunca işte BNB tutarsanız Sui kazanıyordunuz. TUSD tutarsanız Sui kazanıyordunuz. Mesela şuraya basalım arkadaşlar. Hani bu şu anda bitti diyor. Mesela 2 gün süreyle ben elimdeki BNB'leri buraya kitlemişim. Bana karşılığında atıyorum burada 69.20 Sui vermişler. Ben hiçbir şey yapmadım açıkçası arkadaşlar burada. Hani 69 Sui de aşağı yukarı 100 dolar ediyor. TL'ye vurduğunuzda 2000 lira. Hani bu sadece bunların birisi arkadaşlar. Yani launchpad'ler sürekli oluyor. Ancak Binance'deki launchpad'ler sürekli gelmiyor arkadaşlar. Mesela hani burada görüyorsunuz geçen ay olmuş bu. İşte ayda bir kere vesaire ben denk getirebiliyorum. Ve bir de şöyle bir şey var. Bunlara katılmak için BNB tutmanız lazım elinizde. Öyle değil mi? Şimdi BNB'nin fiyatına baktığımda ben 310 dolarlarda geziyor ve market cap'i neredeyse 50 milyar civarlarında. Hani zaten top 10'daki yani ilk 10'daki coinlerden birisi. Binance borsası çok büyük olduğundan dolayı arkadaşlar hani BNB'yi çok miktarda elinizde tutmak birazcık zor. Niye? Çünkü bayağı bir bakiye gerekiyor. Öyle değil mi? Ancak benim elimde BNB var arkadaşlar. Bunu sadece ben dediğim gibi şu launchpad'lere ve launch pool'lara katılmak için yapıyorum. Hani bundan sonra bakın bir tane de RD bilmem ne isimli çıkmıştı. İşte o da 30 dolar vesaire bıraktı. Yanlış işte şu 30 dolar vesaire bıraktı yanlış hatırlamıyorsam. Yani arkadaşlar tamam bu aya hazırlık yapıyoruz. Coin'ler biriktiriyoruz. Tokenler biriktiriyoruz. İşte 5x yapacağız, 10x yapacağız. Bu arada işte yükselince satacağız vesaire hesapları yapıyoruz. Ancak arkadaşlar tokenleriniz kenarda dururken de coinleriniz kenarda dururken de hani bunlar Aynı zamanda size pasif gelir yapabilir. Para kazandırabilir. Hani bundan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasını çok dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Binance'deki olayı insanlar biliyor. Bu birazcık hype yaptı. Hani buraya girince bir şeyler kazanıyorsunuz. Ancak çok sık bir biçimde olmuyor. Ve bunun haricinde arkadaşlar geçenlerde bahsetmiştim zaten. MEXC Global'da da aynı şeyler var. Biliyorsunuz arkadaşlar MEXC zaten bayağı bir hype yaptı. Token'i de MX token. İşte ben alım yaptığımda 1.95'ten 2000 tane almıştım. Hatta biraz daha fazla olabilir. Sonra fiyatı 3.20'lere falan çıktı. Şu anda da arkadaşlar bakın 2.87, 2.90 civarlarında. Şimdi arkadaşlar MEXC Global'da da aynı şey var. Elinizde siz ne kadar MX token tutarsanız siz ön satışlara katılabiliyorsunuz. Airdrop'lara katılabiliyorsunuz. MEXC'nin ben şu olayını seviyorum arkadaşlar. Sürekli airdrop yapıyor. Sürekli mesela daha bugün 4 tanesine katıldım. Biraz sonra size göstereceğim zaten. Bu gelen airdroplar da arkadaşlar hani geliyor 30 dolar, 40 dolar, 100 dolar bilmem ne, bunları satıyorsunuz. Zaten bunlar ekstra gelir olarak size kalıyor. Şimdi mxc.com'da MX bölgesine geldiğimde bakın burada bunların iki tane platformu var. Bir Kickstarter diyor, bir de Launchpad diyor. Kickstarter'da genellikle arkadaşlar airdroplar dağıtılıyor. Ve Launchpad'de genellikle ön satışlar oluyor. Bunların bazıları bedava ön satış oluyor. Yani bunlar da airdrop oluyor. Bazılarına da işte MX tokenle alımınızı vesaire yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu Kickstarter'a ve Launchpad'e katılmanın bazı şartları var. Bunların şartları bakın ne diyor? Kickstarter için ard arda en az 15 gün boyunca MX token tutmanız gerekiyor. Yani sizin cüzdanınızda MX token olacak ve 15 gün boyunca ona dokunmayacaksınız. 15 gün boyunca eğer pozisyonunuz günlük ortalama 1000 MX'in üstündeyse arkadaşlar siz bu Kickstarter'lara katılabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde Launchpad'de de MX tutmanız gerekiyor. Ancak ard arda en az 30 gün boyunca MX token tutmanız gerekiyor. Yani şu anda alım yaptığınızda 30 gün sonraki Launchpad'lere katılabiliyorsunuz. Ya da 15 gün sonraki Kickstarter'lara, airdrop'lara vesaire katılabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar en az 1000 tane var. Ancak ne kadar MX tokeniniz olursa o kadar fazla alım hakkı sağlayabiliyorsunuz. Mesela Kickstarter bölümüne şuradan tıklayalım. Bakın arkadaşlar demiştim ya bugün 4 tane katıldım mesela. Neye katıldım? İşte Gays In diye bir tane gaylerin herhalde coin'i var. LGBTQ isminde. Buraya arkadaşlar ben katıldım. 1000'den fazla MX'im olduğu için. Buna airdrop diyor. Bakıyorsunuz. Aşağı iniyoruz. OMAX diye bir coin. Hani bunların ya işte coin kötüymüş, iyiymiş vesaire diye düşünmeyin. Airdrop arkadaşlar zaten bedava yani. Hani bu 1 dolar olsa bile kardır. Öyle değil mi? Daha sonra arkadaşlar buraya da taahhüt etmişim. Bakın 2250 tane, 2250 tane. Ve bu taahhüt ettiğinizde yani benim cüzdanımda bu kadar coin var, bu kadar MX token var dediğinizde sizin cüzdanınızdan o token eksilmiyor arkadaşlar. Yani aynı anda mesela hepsine katılabiliyorsunuz bunların. Hani cüzdanınızdaki MX token eksilmediği için sadece diyorsunuz ki bak benim cüzdanımda şu kadar MX token var.
Beni de yaz, ben de katılıyorum. Bitti. Ve bundan sonra arkadaşlar bakın ben Winners'a katılmışım. Burada gene aynı şekilde. Hepsini aynı yani. Ben ekstradan MX token almadım yani. Sadece bu kadar var. Hani bu kadar olduğu için elimde var dedim. Hepsine katıldım. Daha sonra bir de KK'ye katılmışız. Burada arkadaşlar taahhüt döneminin sona ermesine 20 saat, 19 saat, 17 saat ve 16 saat var. Daha sonra arkadaşlar bu katılım yani taahhüt dönemi sona erdiğinde ne oluyor? Sizin arkadaşlar elinizde bulundurduğunuz MX token oranınca size arkadaşlar bu tokenden hediye gönderiyorlar. Sonra ne oluyor? Siz dediğim gibi bunu ya satıyorsunuz ya tutuyorsunuz. Ve arkadaşlar bu hani bugün sadece 4 tanesine katıldım ben ve sürekli yapıyorlar MEXC'de bunu. Hani para kazanma bu pasif gelir oluyor açıkçası size. Onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar son 30 günde toplamda 113 tane dağıtmışlar zaten. Yani arkadaşlar günde 2-3 tane siz hani küçük de olsa airdrop alıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunları ya önemsiz kim uğraşacak vesaire demeyin. Ya her gün açacaksınız arkadaşlar. Bakacaksınız şu Kickstarter bölümüne. Hani arkadaşlar günde 50 dolar, 60 dolar ya da 100 dolara eminim ki kimse hayır demez. Zaten Türkiye'de şu andaki asgari ücret yanlış bilmiyorsam 450-500 dolar civarlarında. Ve geriye geldiğimde arkadaşlar şurada Launchpad bölümüne basıyorum. Şimdi bir de Launchpad'imiz vardı, öyle değil mi? Bu Launchpad'de arkadaşlar ön satış gibi düşünebilirsiniz. Bazıları bedava oluyor. Yani airdrop tarzı. Bazılarına da işte MX tokenle alım sağlıyorsunuz. Ancak gayet ucuz oluyor. Mesela arkadaşlar 4 gün sonra bir tane varmış. İşte Dimalt diye ya da DVT diye bir tane tokenin ön satışı olacak. Bakın üstünde görüyorsunuz. Bu da airdrop olacak. Yani arkadaşlar bu da bedavaya satılacak. Bunu nasıl kayıt alacağız? 4 gün 21 saat sonra taahhüt dönemi başlayacak. Burada da diyeceğim ki ben ya benim elimde bu kadar MX token var arkadaş. Katıla bastığımda birkaç gün sonra arkadaşlar benim cüzdanıma otomatikmen coinler düşecek. Yani arkadaşlar bu kriptodan para kazanmanın ben size söyleyeyim mi en kolay yoludur. Hani hiçbir şeyi takip etmiyorsunuz. Stake olayı da yok. Stake de etmiyorsunuz. Hani mesela işte DAO Maker'da ne yaptık? Geçen videolarda atıyorum 2000 tane DAO'yu mesela stake ettik. Ona biz 500 gün boyunca dokunamıyoruz artık. Ancak arkadaşlar burada öyle bir şey yok. Burada stake etme vesaire yok. İstiyorsanız burada taahhüt edersiniz. Sonra parayı başka bir yere gönderirsiniz. Hiç de fark etmez. Şimdi gelelim işin noktasına. Bakın MX token'in fiyatına geldim. 2.86. Hemen arkadaşlar şöyle bir seneliği açtım ya da bir aylığı açtım. Bakın arkadaşlar ben size video çektiğimde MX token ben aldım. Artık bakın bu Kickstarter'ları işte Launchpad'leri vesaire komisyon oranı vesaire düştü. Bayağı bir reklam yapıyorlardı. Şuralardaydı. Bakın 95'ten aldım hatta ben. Şuralarda şimdi arkadaşlar bakın 3.20'ye falan iğne attı da onu göstermemiş. Şimdi 2.86'da. Şimdi arkadaşlar 2000 tane MX tutmak burada 1000 tane MX tutmak için hani 3000 ila 6000 dolar arası para lazım.
Yani hani bu da güzel para TL'ye vurduğunda. Ancak arkadaşlar şimdi size bir tane fırsat paylaşacağım. Bu fırsat için çok erkensiniz. Çünkü arkadaşlar bu bahsedeceğim borsa daha bunlara başlamadı. Daha yeni başlıyor. Bakın MEXC bu olaylara başladığında fiyatı ne oldu? Gördünüz, öyle değil mi? Büyük ihtimal zaten o borsada aynı şekilde olacak. Bu borsanın ismi de arkadaşlar Bitget. Zaten arkadaşlar eminim ki Bitget'i çok duydunuz sosyal medyada, özellikle bu aralar marketinge bayağı bir önem veriyorlar. Özellikle Türkiye'ye bayağı bir önem veriyorlar. Bitget'in de şimdi arkadaşlar bir tane launchpad'i var. Daha önce işte 2-3 tane bakın proje launch ettiler. İlk başta Halo isimli, ZZZ Go Sleep isimli, BIP1 isimli, yani BRC20 ağında, Bitcoin ağında bir token launch ettiler. Bunlar arkadaşlar Launchpad'de çıkan projeler, yani ön satışlar. Bakın diyor ki toplam tahsis, toplamda işte 1 milyon 890 bin tane token dağıtılacak. Toplamda 18 bin tane bilet var ve bilet içeriği işte her bilet işte 105 tane alabilecek ve satış fiyatı var burada. Satış fiyatı da arkadaşlar 0.2 BGB'ye bir tane token alabiliyorsunuz burada. BGB dediğimizde arkadaşlar Bitget'in kendi tokeni, zaten ona hemen şimdi geleceğiz. Yani arkadaşlar Bitget'te bu Launchpad olayları fazla duyulmadı daha. Hani insanlar daha çok bilmiyor ama sürekli marketing yapıyorlar. Aynı MEXC gibi, bakın MEXC de aynı olay yaptı. Fiyatı arkadaşlar bayağı bir arttı. Ha yanlış anlamayın, ben size demiyorum ki ya Bitget'in, BGB'nin işte fiyatı da aynı şekilde olacak, artacak diye. Hani bunu kimse bilemez. Ancak arkadaşlar şu anda görünen o. Çünkü arkadaşlar bakın burada daha 3 tane var. Hani eminim ki bunların arkası gelecektir. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bakın buraya tıkladım. Şimdi arkadaşlar mesela Binance'de işte Launchpad'i gördük, yani ön satışları gördük, airdrop'ları gördük. MEXC'de ön satışları gördük, airdrop'ları gördük, öyle değil mi? Bitget'te de aynı şey var arkadaşlar. Bakın ön satışları zaten burada size söyledim. 3 tane gelmiş, daha fazla gelmesi bekleniyor. Bunların bir de arkadaşlar Bitget Super Airdrop isminde bir platformu launch olacak. Yani bu da ne demek arkadaşlar? Bitget'te aynı MEXC gibi hani günlük olur, haftalık olur vesaire. İşte BGB token tutan insanlara airdrop, yani hediye token verecek. Bu arkadaşlar daha haber olarak çıktı. Hani daha yayınlanmadı Bitget'te. Zaten Bitget Announcement Center'da bunu kendiniz de okuyabilirsiniz zaten. Hemen şuradan arkadaşlar Türkçe diline çevireyim, rahatça okuyalım. Öyle değil mi? Bakın diyor ki Bitget Super Airdrop diyor 23 Mayıs 2023 civarında başlayacak yani o günlerde. Katılım kuralları var. Katılım kurallarında bakın diyor ki önceki 15 gün boyunca, MEXC'de de vardı ya, 15 gün boyunca MEXC token tutmanız lazımdı. Burada da arkadaşlar katılımdan önceki 15 gün boyunca 4000 tane BGB tutmanız gerekiyor. Yani minimum tane burada 4000 tane BGB tutmanız gerekiyor. Tabi bundan fazla tuttuğunuzda İşte daha fazla alım vesaire yapabiliyorsunuz. Diyor ki arkadaşlar bakın, kullanıcının BGB'si 4000 BGB'nin altına düşerse artık süper airdrop için uygun olmayacaktır. Aynı arkadaşlar MX'te olduğu gibi bu da. Bakın kullanıcı ödülü diyor. Kullanıcının günlük ortalama BGBG varlığı bölü tüm katılımcıların günlük ortalama BGBG varlıklarının toplamı çarpı ödül havuzu. Hani bunların hesaplanma biçimleri bile yazıyor arkadaşlar. Sizin elinizde mesela ne kadar BGB var? Hangi airdrop'a katıldınız? Hani oradan hesaplayabiliyorsunuz kendiniz işte ne kadar token alacaksınız. Bakın ayrıca ne diyor? İşte Launchpad'deki ve Launchpool'daki bir de Candy Bomb'daki projeler süper airdrop promosyonuna dahil değildir. Zaten Candy Bomb'da daha önce bir DEG isimli bir proje işte insanlara dağıtılmıştı arkadaşlar. Ondan da zaten size bahsetmiştim. Ona da katılmak çok kolaydı arkadaşlar. Bedavaya katılabiliyordunuz yani. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar süper airdrop'un da Bitget'e gelmesiyle hani ben açıkçası iki şey bekliyorum. Birinci şey arkadaşlar, Bitget token'in yani BGB'nin fiyatının birazcık artmasını. Niye? MX token'de de aynı şey oldu. Bakın arkadaşlar MEXC borsası dedi ki ya benim işte Launchpad'im, işte airdroplarım vesaire olacak, aktivitelerim olacak. Bunlara katılmak için MX token tutmanız gerekiyor. Bu sayede ne oldu arkadaşlar? Zaten hayvan gibi reklam yapıyorlardı, marketing yapıyorlardı. İnsanlar dedi ki tamam ben MX token tutayım da işte şu aktivitelere de katılayım, airdroplara da katılayım, işte bana pasif bir gelir olsun. İşte aynı durum arkadaşlar BGB tokende de olabilir. Şimdi arkadaşlar bir aylık grafiğini açtığımda şurada bakın hafif bir yükseliş görüyorsunuz zaten. Ancak arkadaşlar bu süper airdrop olayının aktif olmasından sonra hani ben bunun biraz daha fiyatının artmasını bekliyorum. Burada süper airdropla biz aynı MXC'de bakın benim şurada yaptığım gibi neredeydi? Burada değil arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz hepsine katılıyorum zaten bunların. Hani 10 dolar, 30 dolar, 50 dolar vesaire para bırakıyor bunlar. Tamam aynı şey arkadaşlar burada Bitget'te de olacak. Onun için arkadaşlar bu borsa tokenlerini tutmak da hani kötü bir fikir değil. Zaten mesela DAO Maker videosunda ne yaptık? DAO aldık, DAO stake ettik. Yani stake ettik, o paraya dokunamıyoruz biz 500 gün boyunca. Ancak ne oluyor arkadaşlar? Sürekli ön satış alıyoruz değil mi? Projelerden sürekli ön satış alıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bu borsalarda da oluyor ve daha mantıklı. Neden? Çünkü stake etmiyorsunuz. Paranızı bir yere bağlamıyorsunuz. Acil bir ihtiyacınız mı var? İşte airdroplara girdiniz vesaire, sattınız, çıktınız. Onun için arkadaşlar ben bugün ya da yarın videoyu önce çekeyim dedim. İşte BGB token almayı düşünüyorum. Bakın şu anda fiyatı 46.59. İşte burada yazdığı gibi bakın bunlara katılmak için en aşağı 4000 taneye sahip olmamız lazım. Hani 4000 tane de şuradan hesaplarsak arkadaşlar yanlış olmasın 1800, 1900, hadi 2000 dolar değil. Ancak arkadaşlar 2000 dolara mesela MX token almaya çalışırsanız 1000 tane alamıyorsunuz. Yani buradaki şu olaylara vesaire bakın 1000 taneden çok olması lazım. Hani buralara falan katılamıyorsunuz. Ancak bu bütçeyle arkadaşlar hani yeni gelen borsalardan biri, güçlü gelen borsalardan biri olan işte Bitget'te Hem ön satışlara hem airdroplara vesaire katılabiliyorsunuz. Bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar video like verip küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.